Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kendi küçük adı büyük Yeye. Bugün sizlerle beraber pizzetta yapacağız. Hamur böyle. Bunu artık alıyorum. Biraz sarımsak. Ben kendi küçük adı büyük Yeye. Pizzetta benim işim. Bu işte pesto mozzarella büşü çok severim.
İtalyan vurgusu diyelim biz ona.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben kendi küçük adı büyük Yeye. Bugün sizlerle beraber pizzetta yapacağız. Taş fırında ya da pizza fırınında yapmayacağız. Normal ev tipi fırınmış gibi düşünelim. Çünkü hiçbirimizin evinde taş fırın, pizza fırını yok. Ben de sizlere ev fırınıyla nasıl yapılabilir, eksi 18 dolapta nasıl saklayabiliriz onları göstereceğim. Şimdi öncelikle hamurumuza başlayalım. Hamurumuz bir 20 dakika dinlenecek. Daha sonra bir aşaması daha var. Tuz ve mayayı 20 dakika dinlendikten sonra ekleyeceğiz. Unum ve suyumu ekliyorum. Tezgaha almadan önce bir karıştırıyorum. Bunu şeyde de yapabilirsiniz, hamur makinenizde de yapabilirsiniz ama herkesin evinde hamur makinesi olmadığı için yine elde yapmayı tercih ettik biz. Şöyle karıştıktan sonra artık tezgahıma alıyorum. Daha sonra yoğuruyorum. Sert bir hamur olacak bu ama ne kadar kolay açıldığını hepiniz göreceksiniz. Uzun zamandır yoktum. Çok yoğun günler geçiriyorum. Geçen hafta buraya geldim ziyarete. İdil ablayla konuştuk. YouTube'da yoksun vesaire diye. Öyle tekrar çekim yapma kararı aldık. Şimdi hamurumu çok fazla yoğurmuyorum. Çünkü bir kere daha ben bunu yoğuracağım. Sadece un ve su birbirine karışsın. Hafif pürüzsüz bir hamur elde edeyim. Daha sonra kalan işlemlerimize devam edelim. Hamur böyle. Bunu artık alıyorum. Şöyle son toparlamasını yapıyorum. Hamurum bir 20 dakika kadar bekleyecek. Bir pizzettamız bal kabaklı acı yağlı olacak. Onun için de biz öncesinde 200 gram bal kabağına 150 gram şeker koyduk, beklettik. Bunu fırına alacağım. Benim gözler gitmiş, ben yaşlanmışım. Şöyle şu incelikte kestik. Bu da tamamen pizzetta hamurumuzun taşıması için. Siz yine kendi damak tadınıza göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şekerini azaltıp yükseltebilirsiniz. Bunu 180 derece fırına şimdi koyuyorum. Bir acı yağ yapalım. Bu fırına giriyor şimdi. Şimdi hamurumuz beklemede. İçeride bal kabağımız var. Bir acı yağ yapalım. Biraz sıvı yağ ve acı biber. Ve 60'la deneyeceğiz. Bu burada ısınırken bir de sizlerle beraber soğan yapıyoruz. Soğanlarımı koydum. Sarımsağımı koydum. İkisini de farklı farklı şeylerde kullanacağız. Buna da zeytinyağı ekliyorum.
Bunu da fırına koyuyorum. Bu da birazcık kendini salacak, pişecek. Bunu da alacağız. Pizzettamızda kullanacağız. Şimdi yağımı alıyorum ve ya hak bismillah. Bu burada yavaş yavaş demlene demlene gelsin. Bunu yapma sebebim de yavaş yavaş olacak. Aynı zamanda demlenirken de aşağıya kayarken de yine o acılıktan biraz daha faydalanabileceğim. Şimdi bal kabağında ricotta peyniri kullanacağız. Şimdi bal kabağı için bir krema yapalım. Bunların hepsinin gramajlarını yazacağım. Bunu aldım, karıştırıyorum. Limon zest yapıyorum. Biraz da içerisine limon suyu sıkıp kaldıracağım. Bu noktada benim verdiğim gramaj, limon suyu gramajına değil de yavaş yavaş ekşiliğine bakın bence. Ona göre ilerlerseniz sizin için daha iyi olur. Pizzetta'nın birinden almak istediğimiz şey aynı anda hem tat, hem tatlı, hem acı hem de ekşiyi almak istiyoruz. Alışılmışın birazcık dışına çıkalım dedik. Biraz damak tatlarımızla oynayalım bence. Hamurumu artık alıyorum. Hamuru aldım. Tuz ve yaş mayamı ekliyorum. Önce bir açıyorum bunu. Bir 20 dakika kadar da böyle dinlendireceğim. Hamurum bu kıvamda. Bunu artık alıyorum. Bir 20 dakika kadar dinlenmeye alıyorum. Aldım aynı hamura. Üzerini kapattım. Nemli bir torşonla da kapatabilirsiniz. Streçle de kapatabilirsiniz. Ben içeriden almadığım için tamamen onunla kapattım. Neyimiz kaldı? Domates yapalım. Çeri domates. Tavamı ısıttım. Biraz zeytinyağı ekliyorum. Bu ısındıktan sonra içerisine çeri domateslerimi ekleyip biraz döndüreceğim ve alacağım. Bunu da pizzettada kullanacağız yine. İsterseniz fırında da yapabilirsiniz bunu. Biraz tuz giriyorum. Artık bunu da alıyorum. Bunu arkaya alayım. Çok güzel. Ocakta işim bitti. Şimdi hamurumu 100 gramlık bezelere ayıracağım. Tepsimi unluyorum. Bir 15-20 dakikada böyle kaldıktan sonra açıyoruz. Alta topladım hamurumu. Ya böyle yapın, şöyle içe sokarak ya da mikayla daha hızlı, daha kolay, daha düzgün bir hamur.
Şimdi bunu aldıktan sonra altına bir dikiş atmam gerekiyor. Dikişimi attım ve bıraktım. Şimdi hamurlarımın üzerini kapatıp bekletiyorum. Daha sonra açıyoruz. Pişirmeyi iki aşamalı yapacağız. Taş fırın olmadığı için taş fırında hemen yanlara çıkar, işte altı pişer. Fakat bizim ev tipi fırın olduğu için önce bir ilk tepsiyi ısıtıp pişireceğiz. O da şu olacak. Altı pişmeyecek, üstü kuruyacak fırının, hamurun. Bunu alacağız, ters çevireceğiz. Alt kısım, kuruyan kısmı altına koyup ilk aşamadaki konuşamadım, kuruyan kısmı alttaki nemli kısımla üstüne gelecek, onun üstünü döşeyip tekrar fırına atacağız ve bitecek. Şimdi hamurumu açacağım. Fırınımı 250 derecede ısıtıyorum. Aynı zamanda da bir tane de tepsi attım içerisine. Sıcak tepsiyle işleyeceğiz. Şöyle önce bir ilk şeklini verdim. Daha sonra merdane ile altı ve üstü açtıktan sonra hamurlarımı açtım. Şimdi ilk aşamamızı gerçekleştireceğiz. Fırından tepsimi çıkartıyorum. Atıyoruz. Bir iki dakika kadar sadece üstü renk aldığı an fırından çıkarmamız gerekiyor. Bu önemli bir nokta. Sprey yağı sıkıyorum. Açtığım hamuru şimdi istediğim boyutta şöyle bir elimle yapıyorum ve tepsime alıyorum. Bıçakla ya da çatalla delikler açabilirsiniz. Ya da hamur ruletiniz varsa açma ruleti. Yandan hafif renk aldı. Fırından alıyorum. Şimdi sıcaklığı aldım ve kuruttum. Bunu ters çevireceğim. Burası hala nemli çünkü. Taş fırında yapmadığım için direkt sıcaklığı alamıyorum ben. Bu şekilde yapıp yağlı kağıda sardıktan sonra buzdolabınıza kaldırabilirsiniz. İsterseniz çözdürmeden direkt yiyeceğiniz zaman pişirin, isterseniz çıkartın. Zaten 5-10 dakikada çözülecektir. İçini doldurup pişirebilirsiniz. Mozzarella peynirimi alıyorum. Şimdi bal kabağımı ekliyorum. Bir tane daha alıyorum. Pesto sürüyorum. Bu kısımda mozzarella eklemenize gerek yok. Ya da suda mozzarella ekleyebilirsiniz. Ben birazcık ekleyeceğim. Bu ikinci. Bir de karışık yapalım biraz.
Bu arada diyelim ki fırınınızın fanı bir taraftan geliyor, diğer tarafı pişirmiyor. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra fırına atıp bir 4 dakika 5 dakika içerisinde pişecek ya bu. 2 dakika sonrası bir bakın, bir taraftan sadece kızarıp diğer taraftan kızarmadıysa bunu şöyle çevirerek kalan son 2-2,5 dakika o şekilde yaparsanız her tarafı eşit pişer. Bu da dipnot. Et koyuyorum. Biraz tulum peyniri. Artık bunları fırına kaldırıyorum. Bal kabaklıyı çıkardık. Yaptığımız ekşi peynir kremamız ve bunu tamamlayacak olan acı yağımız. Pestolu. Biraz keçi alıyorum ve yakıyoruz arkadaşlar. Bunun da üzerine ne yapıyoruz? Tabii ki de domatesimiz. Bu ikinci. Biraz parmesan, biraz soğan, biraz sarımsak, biraz daha sarımsak, soğan. Ben kendi küçük adı büyük YY. Pizzetta benim işim. Begüm şefimizle beraber tadım yapacağız şimdi. Biliyorsunuz ki bir kere girdi. Onu hangi tatlımla? Raw brownie'yle.
Brownie olabilir. YY'cim sadece senin için bu videoya katılıyorum biliyorsun. Israrlarına asla dayanamam. Seni de kırmam. Hadi o zaman tadım yapalım şimdi.
Ben yedireyim mi?
Yedir, sen yedir.
Hadi ben yedireyim, senin elin kirlenmesin.
En çok merak ettiğim bal kabaklı olan.
Balkabaklıyı ben de merak ediyorum. Bunları buraya alsam bir şey olmaz bence. Köpükleyeceğim zaten.
Bence hani çok düz, stabil bir şeyler isteyenler için bu kesinlikle evde yapılabilecek çok basit bir tarif bence.
Peki ya bu? Peki ya bu?
Hemen bakıyoruz. Bence bunda bal kabağının hafif tatlısı da var. Ekşi çok güzel geliyor. Arkadan acının bıraktığı o hoş tat acayip iyi. Bu bence benim için hani ona oranla daha güzel, daha lezzetli, daha farklı.
Farklı şeyleri seviyor bu. Yok glutensiz olsun, yok şu olsun, yok raw olsun, yok bu. Yeter kardeşim ya. Bu işte pesto mozzarella büşü çok severim.
İtalyan vurgusu diyelim biz ona.
Biz de yiyeceğiz.
Kardeşim sen de ye.
Biz de yiyeceğiz. Önce misafir.
Bu bildiğin margarita, sadece arada Bir aroması geliyor.
Pesto.
Bence bu da güzel ama benim gerçekten favorim balkabaklı.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz.
Yorum yap. Kanalda abone olursanız çok seviniriz.
Ve
O zaman yiyeceğim ellerine sağlık diyoruz.
afiyet olsun.
Herkesi de bu reçeteyi yapmaya davet ediyoruz.
Yorumlarınızı merak ediyoruz. Hem YouTube sayfamızdan hem I'm Bread Instagram sayfamızdan bize geri dönüşlerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Sizi seviyoruz.
Demeyi unutmuşum. Ben kendi küçük adı büyük Y'ye sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.